Şimdi sıcak bölgedeki gelişmeleri TEPAV Dış Politika Program Direktörü ve eski diplomat Gülru Gezer'le konuşacağız. Sayın Gezer, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk Göksu Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Her gecenin sonunda yeni bir güne uyanıyoruz bizler ama savaş kaldığı yerden devam ediyor. Bugün de yetmiş altıncı gündeyiz. Ee, acaba ne zaman ateşkes gelir ümidiyle sadece sanki bizler bekliyormuşuz. O hissiyat da insanı aslında acıtıyor Sayın Gezer. Şöyle başlayalım. yirmi bir, yirmi bini e, aştı ölü sayısı. Bunların içinde çok sayıda çocuk ve kadın var. Sivil vatandaşlar var tam anlamıyla. İşte bu sırada e, diplomasi trafiği sürüyor ateşkes için. Ama Hamas lideri Mısır'da, İsrail medyası da iki haftadan bir aya kadar sürecek bir ateşkesin olabileceğini söyledi. Sizce böyle bir durum söz konusu mu? İsrail'e bu anlamda inanmalı mıyız, güvenmeli miyiz?
Şimdi tabii İsrail bu durumu, yani bu tarz açıklamaları biraz e, kendi üzerindeki baskıyı hafifletmek için yapıyor e, Göksu Hanım. Çünkü hem uluslararası toplumdan gelen çok ciddi bir baskı var, hem de bu üç e, rehine, İsrail'i rehinenin e, İsrail ordusu tarafından öldürülmesi sonrasında ortaya çıkan muazzam bir tepki var. Dün bakın yine bir anket açıklandı İsrail'de. E, şu anda hükümeti oluşturan, e, altıncı Netanyahu hükümetini oluşturan tüm partilerin oy oranları ciddi anlamda düşmüş vaziyette. Yani mesela Likud, Netanyahu'nun partisine baktığımız vakit e, hali hazırda e, Knesset'te, yani İsrail parlamentosunda otuz iki sandalyesi var. Bugün seçim olsa on sekize düşecek. Mesela bazı o e, koalisyon ortakları ise o üç nokta yirmi beşlik e, hani eşiği dahi geçemeyecek vaziyette. Dolayısıyla mevcut hükümete yönelik tepkilerin artması nedeniyle bugün seçim olsa bu partilerin çoğu e, meclise giremeyecek ve bir e, hükümet oluşturamayacak. Şimdi bu senaryo da var. E ne yaptı İsrail? Dedi ki bu ben üzerimdeki yükü nasıl hafifletebilirim? Tekrardan bir insani ara çağrısında bulunalım. Hatırlayalım, Herzog bu çağrıda bulundu. Biz hazırız dedi. Hemen Hamas'tan e, tepki geldi. E, ve dediler ki ilk önce şiddetin durması lazım, çatışmaların durması lazım dediler. E, fakat özellikle son iki gün içerisinde malumunuz çatışmaların yoğunluğunun arttığını görüyoruz. Yani İsrail bir yandan diyor ki biz insani ara verelim, işte rehine takası yapalım. Malumunuz bir e, önerileri vardı. kırk rehinenin serbest bırakılması karşılığında bir haftalık bir insani ara. Sonra sizin de dediğiniz gibi farklı, işte bunun bir aya kadar uzatılan bir takım iddialar çıktı. Ama e, fiiliyatta İsrail bunu gerçekleşmesi için bir şey yapmıyor. Şimdi tarafların bir kere koşulları nedir? Bir kere Hamas diyor ki çatışmalar duracak, İsrail ordusu Gazze'den çekilecek. İsrail tarafı ne diyor? Hamas silahını bırakacak, Ve üst düzey liderler e, teslim olacak. Şimdi bu şartlar altında bunlar zaten şimdi bir müzakereye başlamak için bir müzakere pozisyonunuz olur. Müzakere pozisyonunuzu da hani e, neticede esnetecek şekilde öncelikle ayarlarsınız. Çünkü en baştan siz kırmızı, kırmızı çizgilerinizi belirtirseniz zaten o müzakereleri yapmanın bir anlamı olmaz. E, İsrail şimdi böyle bir açıklama yaptıktan sonra, yani İsrail silahlarını bıraksın ve İsrail üst düzey şey Hamas'lı üst düzey liderler teslim olsun. Şimdi Hamas buna hayır dedi. Bugün sabah da bir yarım saat evvel e, haberleri e, ajanslara yansıdı. Dün akşam bunu Wall Street Journal'da yazmıştı.
Hı hı.
Yani Hamas'ın söylediği şey şu: siz insani ara istiyorsanız ilk önce çatışmaları durduracaksınız. Bizim silahlarımızı bırakma gibi bir durumumuz söz konusu değil. Biz zaten şu anda diğer Filistinli fraksiyonlarla Gazze'nin geleceği konusunda nasıl bir yol haritası izlememiz gerektiğini konuşuyoruz. Hamassız bir Gazze geleceği, Gazze'nin geleceği olamaz diyor. Şimdi iki tarafın hem böyle pozisyonları var hem de bir ortak zeminde bulunmaya, buluşmaya çalışıyorlar. Olabilir mi? Ben yine de olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki İsrail'in belirli koşulları e, yani esnetmesi karşılığında. Bir kere bu çatışmaların öyle ya da böyle durması gerekiyor. Bakın Göksu Hanım, siz az evvel söylediniz. Hayatını kaybedenlerin sayısı yirmi bini geçti. sekiz bin kadar kişinin e, o yıkılan binaların altında kaldığı söyleniyor. Bu arada yine dün yapılan e, B M tarafından yapılan bir açıklamada hali hazırda Gazze'deki insanların yüzde yetmiş biri akut e, açlıkla mücadele ediyor. Yani bir kısmı hayatını kaybetmiş, bir kısmı da hani hayatını idame ettirmekte artık çok ciddi anlamda zorlanıyor. Dolayısıyla her hal ve kârda bu insani aranın olması için bu çatışmaların durması lazım. Ama İsrail'in ben bu noktada hala e, bu çerçevede hareket edebileceğini bütün baskılara rağmen düşünmüyorum. Çünkü neden diyecek olursanız Netanyahu artık gözünü karartmış vaziyette. Yani bakın az evvel siz de verdiniz açıklamasını. Yani biz zafer elde edene, edene kadar biz bunu durdurmayacağız diyor. Yani bu çerçevede bakın geçtiğimiz hafta Amerikalılar resmen çıkartma yaptılar İsrail'e. Savunma Bakanı gitti. Ulusal Güvenlik Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı oradaydı. Bir önceki hafta Kamala Harris'in Ulusal Güvenlik e, Danışmanı oradaydı. Ve ona rağmen İsrail'in pozisyonunda bir esneme görüyor muyuz? Bu noktada görmüyoruz. Yani birisinin veya birilerinin Netanyahu'yu ikna etmesi lazım. Ki ben e, İsrail ordusunun da bu, bu çerçevede bir ateşkes, yani ateşkes demeyelim de onlar demiyorlar o şekilde, insani ara istediğini biliyoruz. Ama şu noktada Netanyahu'nun ben geri adım atacağını düşünmüyorum. Bakın dün akşam yine Han Yunus bölgesine...
Ya da şöyle soralım, Netanyahu'nun geri adım atmayacağını düşünmüyorum. Bunu aslında belki net ifade etmek gerekiyor ama Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da ateşkes oylaması üç gündür erteleniyor. İşte sebebi de Amerika Birleşik Devletleri olarak açıklanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Gazze'ye yardımları açık olduğu ama İsrail aleyhine tüm müdahalelere karşı olduğu söyleniyor. Böyle bir çizgi politikası olduğu iddia ediliyor.
Evet.
Şimdi Ee, tam da bunlardan çıkacak açıklamalarla Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail nezdinde bakalım. Bence Netanyahu'dan aslında çıkmak gerekiyor. Çünkü Biden da açık ve net söylüyor Netanyahu'nun gidici olduğunu. Ee, Amerika Birleşik Devletleri kontrolündeki bir ateşkes kararı ne kadar Gazze'nin yararına olabilir? Yani e, ateşkes yapıldı diyelim. İsrail bunu gerçekten canı gönülden mi istiyor ya da Gazze için olumlu bir süreç mi işleyecek olarak okumak gerekiyor?
Yani bir kere İsrail bunu canı gönülden istemiyor. İsrail'in aslında rehineleri falan çok umursadığı da yok. Yani Netanyahu özelinde daha doğrusu konuşalım. B M Güvenlik Konseyi'nde dediğiniz gibi üçüncü tur yine oylama ertelendi. Çünkü Amerika'nın istediği şey burada sadece hani İsrail'e yüklenmesin, Hamas'a da yüklenilsin, işte Hamas da kınansın. Birleşik Arap Emirlikleri'nin kaleme aldığı tasarıda bu yok. Aslında tasarıda insani ara bile demiyor. Çatışmaların durdurulması ve aralıksız düzenli olarak insani yardımın ulaştırılması. Yani zaten çok sulandırılmış bir metin o çerçevede. Ama Amerika buna ısrarla bir türlü evet ya da hayır demiyor. Müzakerelerin yürüdüğünü, devam ettiğini anlıyoruz metin üzerinde, metindeki ifadeler üzerinde. Ama şunu da çok net bir şekilde söyleyeyim Göksu Hanım. Bugün Güvenlik Konseyi'nden velev ki bir karar çıktı. Bugüne kadar İsrail zaten birçok Güvenlik Konseyi kararını uygulamadı. Dolayısıyla bu çıkacak karar da uygulamasını ben çok beklemiyorum. Eğer karar metni içerisinde diyelim ki bir yaptırım varsa, ki buna zaten Amerika hayır e, diyecektir ki yaptırım falan da yok bu mevcut metin içinde. O zaman hani yaptırım uygulanabilir endişesiyle belki e, kararı uygular. Şimdi burada hani Gazze'nin geleceğine yönelik olumlu bir adım ancak şu şekilde olabilir. Amerika veya Arap ülkeleri, hep konuştuğumuz şey, somut bir takım yaptırımlarla İsrail'e yönelik ortaya çıkarsa. Yoksa bakın yani şöyle bir ülke düşünebiliyor musunuz? Cumhurbaşkanı çıkıyor, biz müzakerelere hazırız diyor. Ondan sonra başbakana çıkıyor, diyor ki biz e, savaşın biteceğini düşünüyorsanız, çatışmaların biteceğini düşünüyorsunuz, yanılıyorsunuz diyor. Yani nasıl bir içeride bir e, fikir ayrılığının olduğunu da gösteriyor. Burada e, hani belirli gruplar, işte Cumhurbaşkanı olsun, Netanyahu hükümeti içerisindeki belirli unsurlar olsun, ordu, bunlar evet hem ordu mensuplarını düşünüyor. Şunu da seyircilerimize söylemekte fayda var. Şimdi İsrail tarafı diyor ki işte dört yüz küsur e, e, ordu mensubumuz hayatını kaybetti. Halbuki e, hayatını kaybedenlerin sayısının çok daha fazla olduğu, yaralıların da çok olduğu, hatta İsrail'deki bazı sınır e, hastanelerin dolup taştığı söyleniyor. Yani bir yandan da e, İsrail ordusu artık bu kadar zayiatı e, hani e, kabul edebilecek ya da göğüsleyebilecek durumda değil toplumdan bu kadar tepki gelirken.
Hmm. Peki.
Ama burada dönüp dolaşıp Her şey Netanyahu'ya ve üzerine uygulanacak baskıda bitiyor bana soracak olursanız.
Peki Netanyahu'nun ateşkesi ertelemesiyle ilgili bir diğer iddia da şu, şimdi istemediği ve bu ateşkesi ertelediği, istemediği zaten çok net gözüküyor ama sıkışmışlıktan dolayı mı yoksa Gazze'deki bu saldırgan politikasının bahane olup aslında hakkındaki yolsuzluk yargılanmasını bu aşamada erteletmek istediği için mi? E, iddialar bir yanda da böyle de konuşuluyor, bu yöne de çevriliyor. Siz bununla ilgili ne söylersiniz?
Vallahi şimdi zaten biliyorsunuz bu yargı reformu yasası aslında e, hani kendi çok tartışmalıydı.
Çok tartışmalıydı.
Bakın şimdi e, İsrail'in bir anayasası yok. Temel e, ilkeleri, temel kuralları var. Ve aslında yani e, hani bu e, yargı reformu yasası da e, parlamentonun kararlarının e, yüksek mahkeme tarafından itiraz edilemeyeceği bazı yeni hükümler içeriyordu. Yani e, yargıyla e, yasa, e, yasama, yani e, e, yargı e, erkler ayrılığının e, neredeyse e, a, a, o, ortadan e, kalktığı bir e, sisteme evrilmesi amaçlanıyor. Burada tamamen bütün e, aslında hedef dediğimiz gibi üç ayrı e, soruşturmadan yargılanan, bir tanesi ciddi yolsuzluk soruşturması, eşi de dahil buna e, Netanyahu'nun. E, bu soruşturmalardan bir şekilde muaf olabilmek. İşte aynı zamanda bu yargı reformu yasası biliyorsunuz başbakanın e, konumunu da güçlendiriyordu. İşte başbakanın azil edilmesini zorlaştırıyordu. Zaten tepki buradan kaynaklanıyordu. E şimdi bakın e, söylenen şey yine bu. Çünkü artık e, Netanyahu bunu çok net bir şekilde biliyor. O üç soruşturmadan dolayı siyasi kariyeri bitmeyecek ise şu anda işlenen savaş suçlarından dolayı açılan soruşturma yedi Ekim'deki ihmallerden dolayı zaten büyük ihtimalle azledilecek. Bakın eğer koltuğunda kalabilirse bu savaş e, süresince, ben bakın onu da e, çok garanti olduğunu düşünmüyorum. Çünkü şu anda bile savaş esnasında Ee, Başbakanın değiştirilebileceği yönünde görüşler de var İsrail'de. Yani istediği kadar kendi siyasi kariyeri için e, bir takım e, çabalarda bulunsun Netanyahu ama e, yani hani Sayın Cumhurbaşkanı gidici diyor ya, o, o açıdan e, söylediği doğru. Öyle ya da böyle artık siyasi kariyeri Netanyahu'nun bitmiştir. Ve burada kendi siyasi kariyerini bakın kol, e, korumak için Göksu Hanım hem kendi ülkesini tehlikeye atıyor, kendi insanlarını tehlikeye atıyor, hem de dünyadaki bütün Yahudilerin e, güvenliğini tehlikeye atıyor. Yani bunun farkında değil. O yüzden İsraillerin, e, hükümetin, kendi partisinin bir an evvel bu konuda bir tasarrufta bulunması gerektiğini ben değerlendiriyorum. Çünkü artık gerçeklikten kopmuş bir kişi var. Bu kişi de e, kendi e, siyasi çıkarları için bütün ülkesini tehlikeye atmış vaziyette.
Evet, peki. Şimdi e, çok teşekkür ediyoruz. TEPAV Dış Politika Program Direktörü Gülru Gezer'le e, bölgeyi konuştuk. Sıcak bölgenin e, son durumunu ve bundan sonraki süreci.